Gel abla gel. Sizin de huzurunuzu kaçırdık, kusura bakmayın.
O nasıl laf canım öyle? Biz aileyiz kızım. Olur öyle şeyler. De senin sanki başka bir derdin var gibi. Ha? Öyle bana söylediğinden de başka bir şey gibi. Bak Hediye. Cengiz Aslı'nın babası değil dediydin ya. O zaman böyle bir rahatladıydın. Üstünden bir yük kalktıydı, bir nefes aldıydın. Acaba yine bir içini mi döksen sen? Böyle bağırış çağırış olmaz ki kızım. O çocuğa da günah, sana da günah. Şimdi neyin var diyeceğim. Yine bir şey demeyeceksin, onu da biliyorum.
Ben Aslım'ın gerçek babasını gördüm abla.
Nasıl gerçek babası?
Öz babasını işte. Gördüm burada.
Burada. Ankara'da. Kız nasıl gördün? Ne zaman gördün? Sen dışarı bile çıkmıyorsun. Anam, tanıdığımız biri mi kız yoksa?
Ben çok büyük bir hata işledim Nurhan abla. Ama artık saklanacak yerim kalmadı biliyorum. Yıllarca kaçtım. Acımı içime attım, saklandım. Kızım benim hatamın cezasını çekmesin diye resmen bir sığıntı gibi yaşadım ben yıllarca. Ama olmadı işte.
Kızım kim bu adam?
Saklandım, saklandım ama onca yıl sonra yine karşıma çıktı işte. Tarık.
Tarık Bey. Bizim Tarık Bey. Aslım'ın hocası.
Ben bir şey anlamadım ki şimdi dayı. Kendimi bildim bileli. Aman kızım iyi kalpli ol. Aman dürüst ol. İnsanlara iyi davran diyen kadın. Şimdi dediklerini yapıyorum diye bana kızar oldu. Ben artık annemi tanıyamıyorum.
Ben de Aslım. İnan derdi ne anlamadım gitti. Bir şey saklıyor orası kesin.
Bence de öyle. Ankara'ya geldiğimizden beri bir garip.
Ben bunca yıl uğraştım bu gerçeği saklamak için. Ama kader işte. Birbirini hiç tanımayan baba kız gözlerimin önünde buluştular. Yani ben kızımı ellerimle getirmiş oldum öz babasının yanına kadar.
Ah, işine bak sen, akıl sır ermez. Allah Allah, bak şu işe. Hediye, sen ondan mı Tarık Bey gelince bir saklanıyordun? Karşılaşırız diye korktuğundan mı? Ah be Hediyem be.
Ben ne yapacağım şimdi Nurhan abla? Aslımı bırakıp İzmir'e dönemem. Aklım burada kalır. Vallahi gözüme uyku girmiyor geceleri. Evden dışarı bile çıkamıyorum karşılaşırız diye korkudan.
Bilemedim ki Hediye. Sonuçta bu adam buranın sakini. Komşu sayılır. Öbür tarafından baksan Aslım'ın hocası. Bunlar her gün karşılaşacak okulda.
Ya gerçeği öğrenirlerse ben ne yaparım bunca yıldan sonra?
Anne. Ben konuşmanızı böldüm ama ağrı kesici almak için gelmiştim.
Dur ben sana vereyim yavrum, dur.
Anneciğim sen iyi misin?
İyiyim kızım. Ah ben ne yapacağım? Bunlar baba kız birbirlerini öğrenirlerse ben ne yaparım? İnsanlara ne derim? Milletin yüzüne nasıl bakarım ya?
Bilmiyorum ki Hediye. Vallahi çok zor.
Hepsini geçtim, Aslım'ın yüzüne nasıl bakarım? Bana demez mi ki madem gerçek babam değildi, beni niye yıllarca Cengiz gibi bir adamın ocağında süründürdün demez mi? Ah, ah ben bunları düşündükçe çıldıracakmış gibi oluyorum. Vallahi kaçıp gidesim geliyor buralardan.
Dur bir dakika Hediye. Sonuçta sen bu sırrı ta Aslım doğduğundan beri saklıyorsun değil mi?
Daha da öncesinden, hamileliğimden beri.
Hah, tamam. Bak şimdi. Bugüne kadar bunu hiç kimse anlamadı değil mi? Yani ne babası geldi aradı sordu, ne biz bir şeyden şüphelendik.
Evet.
Ya içine karışmak gibi olmasın ama... Yahu Tarık Bey nereden bilecek Aslım'ın kızı ne oldu? Ha? Sonuçta bunun alnında mı yazıyor ben Tarık Bey'in kızıyım diye?
Yani orası öyle ama.
Bak anacığım, sen bu çocuğu büyütmüşsün, bugünlere getirmişsin. Maşallah ta üniversite çağına getirmişsin. Şurada kalmış 3-4 senesi.
Okulunu bitirsin, mezun olsun. Sen istiyorsan yine anlatırsın. İstemiyorsan da anlatmazsın. Ama kendini bu kadar darlayacak, paralayacak ne var Hediye?
Abla orası öyle de endişeleniyorum işte, ne yapayım?
Aman. Tek derdimiz de endişe olsun. Bak ne güzel pırlanta gibi iki tane evlat yetiştirmişiz. Endişesi de tuzu biberi olsun. Sen sil bakayım gözünün yaşını kuzum benim. Bir hal çaresi bulunur elbet.
Haklısın Nurhan abla. Bunca zaman sonra pes etmek olmaz.
Eylül geldi. Ben sofrayı hazırlayayım.
Geliyorum ben de.
Anne. Gel kızım. İyi misin? Sakinleştin biraz.
İyiyim. Biraz haksızlık ettim sana. Özür dilerim.
Olur mu öyle şey anneciğim? Ben hak etmişimdir kesin.
Aslım, seni o insanların yanında görmekten hiç hoşlanmıyorum. Sen de biliyorsun. Söyletme beni. Evet, biraz fazla kızmış olabilirim. Hepsi senin iyiliğin için. Sen üzülme diye.
Biliyorum anneciğim. Söz, bir daha senin lafından çıkmayacağım.
O zaman o insanlara bulaşmayacaksın bir daha. Tamam. Ne olursa olsun. Sana yardım bile etmek isteseler geri çevireceksin. Tamam. Söz mü?
Tamam anneciğim. Söz. Anneciğim, başka bir şey yok değil mi?
Nasıl?
Benden sakladığın bir şey yok değil mi? Ya babamla ilgili bir derdim falan mı var?
Benim tek derdim sensin yavrum. Senin iyiliğin, senin mutluluğun. Benim bu hayatta başka hiçbir pazarlığım yok.